Merhaba, ben Türk İşaret Dili Öğretmeni İlayda. Seni Seviyorum, Sesin Oluyorum projesindeki bu haftaki konumuz şehirler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilçeleri. Lefkoşa, Girne, Gazimağusa, Güzelyurt, İskele, Lefke, Adana, Ankara, Antalya, Bursa, İstanbul, İzmir. Babam yarın Adana'ya gidecek. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Antalya yaz aylarında çok sıcaktır. İstanbul çok kalabalık bir şehir. Yarın İzmir'e teyzemi görmeye gideceğim. Ben bu akşam arkadaşımla birlikte Lefkoşa'ya gezmeye gideceğim. Okul gezisi için Girne Kalesi'ne gittik. Amcamı ziyaret için yarın Güzelyurt'a gideceğiz. İskele bisiklet yarışı çok heyecanlı geçti. Bu akşam Lefke'den dayım gelecek. Sen nerede yaşıyorsun?
Merhaba, ben Güzelyurt'ta yaşıyorum.
İstanbul'a ne zaman gideceksin?
Ben ve annem İstanbul'a çarşamba günü gideceğiz.
Girne'de bugün hava nasıl?
Girne bugün rüzgarlı ve yağmur var.
Bu yaz tatile gidecek misin?
Evet, bu yaz tatil için İzmir'e gideceğim.
Bu hafta sonu ne yapalım?
Bu hafta sonu Mağusa'ya denize yüzmeye gidelim.
Bu haftaki konumuz bitti. Haftaya görüşürüz.